Dostlarım yeniden merhabalar. Evet, Harzemşahlar dedik ama aradaki Timur Devleti'ni unuttuk. O yüzden Timur'u araya bir koyalım. Sonra Harzemşahlarla beraber devam edeceğiz. Şimdi dostlarım, Timur Devleti şöyle aslında. Moğol devletleri yani Moğol artıkları üzerinde kurulmuş olan bir Türk devletidir. Şöyle gerçekleşiyor. Hani bu e, Moğol devletlerinden bir tanesi vardı. Etliye sütlüye karışmayan kim o? Çağataylar. Doğu Türkistan'da kurulmuştu. Zamanla İslamiyet'i kabul etmişlerdi. Hiçbir şeye karışmıyorlardı. Timur Çağatayların içerisinde bir ordu komutanıdır dostlarım. Adam ordu komutanı olarak görev yapıyorken kendisi gibi Türk askerlerle beraber Çağataylara karşı içeriden isyan başlatıyor. Ve çıkarttığı isyanın sonunda adam Çağatay Devleti'ne son vererek onların topraklarında Semerkant merkezli olarak kendi devletini kuruyor. Fakat Timur'un şöyle bir problemi var. Dostlar, Timur hanedan soyundan gelmiyor. Eğer hanedan soyundan gelmiyorsanız asla tahta geçemez, devleti yönetemezsiniz. Yani halk bunu kabul etmez. Timur dedi ki benim bu sorunu çözmem lazım. Yani ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aklına şöyle geldi. Şimdi Çağatay Devleti'ne son verdi ya. Çağatay ailesinden bir erkeği tahta geçirdi. Göstermelik olarak yapıyor bunu. Ama dedi ülkeyi ben yöneteceğim. Şimdi dostlarım durum böyle olunca da Timur hükümdar, han, hakan, sultan gibi ünvanlar kullanamaz. Ülkeyi sadece emir ünvanıyla yönetmek zorunda kalacak dostlarım. Siz buna dikkat edin. Tamam. O zaman Timur ülkeyi hangi ünvanla yönetti derse emir ünvanıyla ya da Timur neden han, hakan, sultan, hükümdar gibi ünvanlar kullanamadı derse bunun sebebi de dostlarım hanedan soyundan gelmemesinden kaynaklanıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Anlaştık buraya kadar. Devam edelim. Şimdi dostlarım Timur'un en büyük hayali Cengiz Han'ın topraklarına hakim olmak. Yani ben dedi Cengiz Han kadar büyük topraklara hakim olabilirsem eğer dünyayı yönetebilirim. <clears throat> Bunun için de <clears throat> bak bunları ezberlemenize gerek yok. Ben sadece ne kadar büyük bir devlete sahip olduğunu görün diye bunları yazdım. Adam birçok yere hakim olmayı başarıyor. Şimdi Timur'un hayalini biraz daha farklı konuşalım. Anadolu topraklarından böyle başlayalım. Buradan da gelelim. Hop Karadeniz'i koyduk. Buraya da Hazar Denizi'ni koyduk. Şimdi dostlarım Timur şu coğrafyaya hakim. Buraya bir Timur diye yazalım. Yani şurada Doğu Türkistan'a kuruluyor ama bu bölgeye kadar gelmeyi başarıyor. Timur Devleti varken Karadeniz'in kuzeyinde yine Altın Ordu Devleti var. Anadolu'ya hakim olan devlet ise o dönemlerde Osmanlı, Yıldırım Bayezid dönemini yaşıyorlar. Şimdi Timur Cengiz Han'ın topraklarına hakim olacak ya hem batıda hem doğuda. Adam dedi ki Çin'e gitmeden önce, Çin seferine çıkmadan önce batıdakileri halledeyim. Çünkü ben Çin'e gittiğimde Altın Ordu ya da Osmanlı benim başıma bela olabilir. Benim dedi bu beladan kurtulmam lazım.
Bundan dolayı da Timur ilk olarak gelir Altın Orda Devleti'ne son verir. Bak biraz önce konuşmuştuk. Altın Ordu'yu kim yakıyordu? Timur Devleti. Fakat bunun şöyle bir zararı olacak. Dostlarım, Timur bu devleti yıkınca bu topraklara, Kıpçak topraklarına tam anlamıyla sahip çıkmadı. Buralar sahipsiz kalıyor. Bu durumda kimin işine yaradı? Rusların işine yaradı dostlarım. E Ruslar zaten güneye inmek için can atıyordu. Altın Ordu orada bir engel oluşturuyordu. Ama böylece Altın Ordu'dan kurtulmuş oldular. Yani bu durum dostlarım Rusların güçlenmesine neden olmuştur. Rusların güçlenmesine neden olmuştur. Bu cümleye çok çok dikkat edin. Tamam. Çünkü bu olayla beraber Ruslar gerçekten de yavaş yavaş güçlenerek tarih sahnesine çıkmaya başlayacaklar ve Osmanlı'nın başına bela olacaklar. Yani Osmanlı'nın Rusya ile uzunca bir dönem mücadele etmesinin nedeni aslında Altın Ordu'nun yıkılıp o toprakların sahipsiz kalmasıdır. Buradan yorum sorusu olarak birbirine bağlayabilirler. Şimdi Timur açısından bakarsak öyle ya da böyle düşmanlarından bir tanesinden kurtuldu. Timur'un bir diğer düşmanı kimdi dostlarım? Osmanlı. Benim dedi Osmanlı'dan da kurtulmam lazım. Böylece kafam rahat bir şekilde Çin'e gidebileyim. Şimdi dostlarım, Yıldırım Bayezid Osmanlı'nın başında o dönemlerde Timur Anadolu topraklarına gelir ve Yıldırım Bayezid'le karşılaşır. bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Bu savaşı Osmanlı tarihini anlatırken size çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şu an ayrıntısına girmeyeceğiz. Fakat Yıldırım Bayezid'i Ankara Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğratacak. Hatta esir edecek dostlarım. Bu olayla beraber Osmanlı Devleti Fetret devrine giriyor Ankara Savaşı ile beraber. Yani Timur Osmanlı'yı yıkamadı ama birini kırıyor. Yani ciddi anlamda bu devlete zarar vermiş olacak. Buna da dikkat edeceğiz. Böylece iki düşmanından da Timur kendince kurtuldu. Artık dedi kafam rahat bir şekilde Çin'e gidebilirim. Bak Timur Çin seferine doğru yola çıkar dostlarım. Tam Çin'e yaklaştığı bir noktada eceliyle vefat edecek. Olan bizim Altın Ordu ile Osmanlı oldu. Adam ortalığı karıştırdı ve öldü dostlarım. Hayaline ulaşamayacak ama ciddi anlamda Altın Ordu ve Osmanlı'ya zarar veriyor. Zaten bir tanesini yıkıyor. Böylece Timur'un siyasi olarak neler yaptığını öğrendiniz. Dostlarım buradan emir ünvanı bilindik bir soru kalıbıdır. Gelir. Şu Rusların güçlenmesi olayı harika bir yorum sorusu olur. Bu sizi ayrıcalıklı kılar. Çünkü burada bahsettik ve sınavda yapabilirsiniz. Ee, Ankara Savaşı'nı zaten ileride konuşacağız. Şimdi şöyle ki Timur'un ölümüyle beraber bu devlet e, bir yüz yıl kadar daha yaşıyor. Ama siyasi olarak önemli bir özellikleri yok. Biz direkt yıkılışından bahsedeceğiz. Dostlarım Timur Devleti'ne son veren Şeybanilerdir. Şeybaniler dediğim Özbekler ya da Özbeklerin atası gibi düşünebilirsiniz dostlarım. Bu olayla beraber yıkılıyor. Bak böyle yıkılışı farklı olan bir devlet daha vardı. O da kimdi? Gazneliler, değil mi? Afganistan'ın yerlisi olan Gurlular tarafından yıkılıyordu. Timur da dostlarım Özbekler yani Şeybaniler tarafından yıkılmış.
Dostlar, Timur Devleti Bilge Hükümdarlar Krallığı diye bilinir. Çünkü bu devlette yaşamış önemli olan dört tane bilim adamı var. Hatta hükümdarlık da yapıyor bunlardan bazıları. O yüzden adam hem hükümdar hem de bilim adamı. Bundan dolayı da böyle bir ünvan verilmiş. Peki kimler yaşadı bakalım. Birincisi Ali Kuşçu. Dostlarım, matematik önemli bir matematikçidir. Biz bu adamı Osmanlı tarihinde daha ayrıntılı konuşacağız. Ama ben Ali Kuşçu'nun Timur Devleti'nde yaşadığını bileceğim. Bu bir. Arkasından bir diğer adamımız Hüseyin Baykara'dır dostlarım. Çok önemli değil, sadece Timur Devleti'nde yaşadığını bilin. Bir diğeri Ali Şir Nevai. Bak bu adam önemli, müthiş bir edebiyatçıdır. Hatta Muhakemetül Lugateyn adı verilen bir eseri var. Bir sözlük. İleride kültür medeniyette bahsedeceğim. Şimdilik siz Ali Şir Nevai'nin de Timur Devleti'nde yaşadığını bileceksiniz. Ve en önemlisi Uluğ Bey. Dostlarım, Uluğ Bey e, Timur'un torunudur. Yani hem hükümdarlık yapıyor hem bilim adamı ve bu adam astronomiyle uğraşıyor. Uluğ Bey'in en önemli özelliği şudur dostlarım. Bu adam Semerkant Rasathanesi'ni kuracak. Önce buraya bir yazalım. Rasathane ne demek? Gözlem evi demektir dostlarım. Onu da yazmış olalım. Yani bu adam Türk İslam tarihinin ilk rasathanesini açan adamdır dostlarım. Soru aynen böyle gelir. Toparlayalım. Türk İslam tarihinde ilk defa rasathane açan kim derse Uluğ Bey ya da Türk İslam tarihinin ilk rasathanesi derse Semerkant Rasathanesi, Türk İslam tarihinde ilk rasathaneyi açan devlet derse Timur. Tamam, bu devlete dikkat edeceğiz bu yönüyle. Uluğ Bey bu yönüyle geçmiş yıllarda soruldu. Tekrardan karşınıza çıkar. Bir de Semerkant deyince şey geldi aklıma bak. Onu da hatırlayıp öyle toparlayalım. Dostlarım, bir de Semerkant Medresesi vardı. O da Türk İslam tarihinin ilk medresesiydi. Peki Semerkant Medresesi'ni açan kimdi? Doğu Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğrahan ya da diğer adıyla Ulu Kara Buğrahan diye tanıdık biz onu. Hatta ilk defa burslu eğitimi de burada başlatıyor idi. Evet, böylece hem Semerkant Rasathanesi'ni öğrendik hem de Semerkant Medresesi'ni de araya sıkıştırıp hatırlamış olduk. Timur Devleti ile ilgili bilmeniz gerekenler sadece bu kadar dostlarım. Farklı bir şey yok. Bir sonraki videoda bu, bu kez kesin Harzemşahlarla beraber devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın hocalarım.